Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir T-Rex oyunundayız. Ve burada küçük küçük etleri yiyip buranın alfası olacağız ve de başka küçük T-Rex'leri yiyeceğiz. Arkadaşlar oyunun amacı bu. Alfa T-Rex olmamız gerek. Fakat biz şu anda alfayı bırak. Alfanın alfa olmaya yakın bile değiliz, öyle söyleyeyim ben size. 35 binlik alfaya bakın arkadaşlar. Biz bunu nasıl geçelim? İnşallah oyundan çıkar. Veya inşallah üzerime doğru gelmez. Oh, beni görmüyor bile arkadaşlar. O kadar küçük kalıyorum ki onun yanında. Tamamdır. 16'lık daha yiyelim. Gene birazcık büyüdük arkadaşlar. Daha doğrusu ilk kez büyüdük de. Arkadaşlar Roblox oyunuyla karşınızdayım yeniden. En son 3 hafta önce Roblox çektiğimden dolayı birazcık tuhaf gelebilir ama. Arkadaşlar kanalın özünden birazcık çıktığımın farkındayım. Yani Roblox'u uzun süredir çekmiyorum doğru düzgün. Durun şu alt 32'li yiyeyim. Şu 16'lığı da yiyeyim. Şurada da bir 32'lik vardı. Onu da yiyeyim arkadaşlar. Kanalın özünden birazcık çıkmıştı kanal. Brawl Stars'a doğru birazcık abartmıştım. Ama şu anda Roblox'a geri döndüm diyebiliriz yani. Hem Roblox hem Brawl Stars aynı anda gelecek. Böyle söyleyeyim size. Roblox sevenler geri gelebilirsiniz kanala. Abonelikten çıkmanıza gerek yok. <laughs> Evet şöyle. Şu anda aslında bayağı büyüdüm ya. İnşallah peşime düşmezler. Yani şu anda birazcık fazla küçük kalmıyorum. Aksine büyük varsayılabilirim. 600'lük oldum arkadaşlar. Şu anda serverda dördüncüyüm. Birçok kişiden daha büyüğüm yani. Hatta arkadaşlar üçüncülüğe doğru gidiyor gibiyim. Yani bayağı iyiyim şu anda. Şu anda gizli gizli gelişiyorum yani. Küçük küçük, ufak ufak. Yavaş yavaş. O üçüncü 3000K ya. Arkadaşlar zor yani. Ben birazcık ufak ufak gelişiyorum. Onu kız da o hemen arkamda yüzlük çıktı arkadaşlar. Az da onu kaçırıyordum. İyi büyüdük ya şimdiden. T-Rex Nitro'mu hazırlayayım çünkü birazcık alfaya yakın duruyorum yani 4000'liye. Ben de hemen bir üstüme üçüncüye biraz yakınım. Turbomu maxladım şu anda. Bir gelse fuy böyle uçacağım. Arkadaşlar.
Bayağı büyüdüm aslında ya. Hızlı bir şekilde güzel başlangıç yaptık. Şansımıza büyük adamlar geldi. Aman küçük adamlar geldi diyemeyeceğim. 40 binlik var. Büyük yemekler geldi diyeyim. Daha güzel oldu. Ben de 2K oldum şu anda ya. Hatta 3K'ya doğru gidiyorum. Turboyu hazırla abicim. Buradan ufak ufak düğme giderek. Benim 40 binlik var. 40 binlik beni yiyecek de ne yapacak yani. Ha şu 300'lüyü yiyeyim. Ham. Evet arkadaşlar, ilk killimizi aldık oyunda. Şu anda bayağı iyi ilerliyorum. Benden büyükler var elbette ama yani benden küçükler bayağı var yani. Şu anda adamlara göre birazcık devasa boyutlardayım. T-Rex'i çok komik yapmamışlar mı ama? Uf, çok hızlı büyüdüm yani. Aa, seni yiyeceğim. Gel bakalım. <laughs> Niye yedim bilmiyorum ama gıcıklık olsun. Kralım, bu mamayı bana bıraktığınız için teşekkür ederim. Ama bayağı büyüdük arkadaşlar, şaka maka. Şu anda gerçek hayattaki bir T-Rex'ten biraz ya aynı boyuttayız ya bir tık daha büyüğüz. Yani öyle söyleyeyim. Çok büyüdük çünkü şu anda bir insan bacağımıza falan gelir. Arkadaşlar bebek değiliz yani artık. Oo, burası güzelmiş ya. Gerçi burada bir minik bir tane adam var, dur ama şu yüzlüğü de bırakmam. Şu anda arkadaşlar adam benim yanımda ne kadar küçük kalıyor. Gel lan. <laughs> Şaka şaka, bunu kovalayıp zaman kaybedeceğime. Daha da büyürüm arkadaşlar. 200 300'lük bir adam olmuş. Oha, orada 1K'lık mı var? Pardon arkadaşlar. Oha dedim. Özür dilerim. Yok, 512'lik. Hayır, hayır abi. Kapacak. Vallahi kuyruğumu kapacak. Hayır ya. Arkadaşlar yediler bizi arkadaşlar ama olsun. Tamam, sağlık olsun. Ben o adamdan intikamımı alacağım şu anda. Ya dalga geçtiğim adamlardan bile daha küçük oldum ya. Ne kadar büyümüştüm oysa ki. Ya çok kötü oldu ya. Vallahi bu. Arkadaşlar bir bildirim geldi, özür dilerim. Ya 64'lüyü yiyemiyorum ya. Bayağı dert yanıyorum arkadaşlar şu anda. Ah ah.
Şimdi beni gören büyükler bana ezik diyor küçükler. Benim o... Hayır, tamam. Az daha yiyordu beni arkadaşlar. Ya bu benim az önce kovaladığım adam, vakit kaybederim diyerekten. Kovalamadığım adam. Keşke yemseymişim. Sen niye geliyorsun? Tamam. Tamam. Abicim bak orada büyük et parçası var. Benim niye peşime düşüyor? Dur. Büyük et parçasını yiyeceğim. Arkadaşlar benim peşimdeki adamı yedi muhtemelen o birisleri. Ya da benim peşimi bıraktı. Allah, bu beni yedikten sonra daha da büyümüş ya. Bak bunun bana bir gıcığı var ya. Vallahi abicim ben sana ne yaptım ya? Bir gıcığı var onun bana arkadaşlar. İkidir beni yiyor. Neyse arkadaşlar, yeniden büyüdük sayılabilir. Ha sen kimi kovalıyorsun? Gel lan. Sen kimi kovalıyordun az önce? Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar az önce beni kovalıyordu adam. Birileri yemiş, benden daha küçük olmuş. Arkadaşlar öylece. Onu yiyebildim. Şurada 300'lük bir tane adamı gözüme kestirdim. Arkadaşlar ama orada 200'lük var. Hem benden kaçamaz. Şu 32'liyi de bir yiyeyim de. Kâr kârdır. Zarar da zarardır. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bir K'lık adam geliyordu ona. Peşime çok pis takıldı. Allah, sen nasıl o kadar hızlı koşuyorsun? Cık, yok gittik biz. Allah yakaladı yakaladı. Arkadaşlar güzel ve eğlenceli bir şey. Galiba shop da var. Evet, skin, kostüm. Yere şu 200'lük realisty'yi alayım. Buy realistic. Aa, benim daha 20 tane var. 200 diye bakıyorum ya. Arkadaşlar şu anda minnacık bir şeyim. İsterseniz birazcık büyüyüp mü gelsem ben, neyse. Şu realisty'yi almak istemiştim ama. Olsun, sağlık olsun. Şu 8'liyi yersem ardından bunu yerim. Sonrasında bunu da yerim. Bunu yerim. Bunu yerim. Ve şu 32'liyi de yerim. Yerim yerim yerim. Arkadaşlar gene büyüdüm sayılabilir. Şu anda muhtemelen gerçek hayatta 1 metre falan yüksekliğindeyim. Uzunluğum da 6 metre falandır. Allah, beni kim yedi? Arkadaşlar siz birini gördünüz mü? Arkadaşlar beni kim yedi az önce?
Vallahi görmedim ya. Arkadaşlar ben birazcık büyüyeyim. Öyle geleyim karşınıza. Arkadaşlar geri geldim. Şu anda daha da büyümüş bir şekilde. Oo. Arkadaşlar ben bunu niye yiyemiyorum? Evet. Yeniden dördüncü, iki, hatta üçüncü oldum arkadaşlar. Tamam. Güzel. O şey 500'lük mü? Evet. Orada bir tane de yüzlük var. Şu 500'lüğü bir yiyeyim de. 500'lüğü yerken birazcık kasıyor oyun yani. Arkadaşlar yanında bir adam oyundan çıktı. Şunu yiyebilir miyim? Evet. 512'lik. İkinciyim arkadaşlar şu anda oyunda. Birinci oyundan çıkarsa birinci olacağım. Ki adam 30.000 yapmış. İnşallah annesi yemeğe falan çağırır. <laughs> Çünkü ben şu anda bu kadar büyüyebildim. Ve onu geçmem aşırı zor. Ama arkadaşlar 3000 boyutuna yeniden eriştim. Ha şurada bir 500'lük daha var. Hani biz balık kafalarını yiyorduk ya arkadaşlar. Bu da onların kafasının nereden koptuğunu bize gösteriyor. O balık kafalarının. Beni az önce hakikaten kim yediydi ama arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Olsun. T-Rex hamburger yiyor ya. Arkadaşlar bayağı büyüdüğümü söyleyebilirim. Gel bakalım, gel gel gel. Minik. Arkadaşlar ben bunu hiç küçümsemeyeceğim. Çünkü benim peşime tak. Birinci geliyor, sefa getirmiyor. Hep çok sıkıntı. Arkadaşlar amma da büyükmüş adam. Beni nasıl yedi? O beni uzaktan yedi galiba. O nasıl oluyor bilmiyorum. Premium mu ne bir şey var o adamda. Haritada kimse yok. Nükleer bomba mı attın? Arkadaşlar muhtemelen adam nükleer bomba attı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Uzun süre sonra Roblox çektim. Hoşça kalın ve bay bay.